Numaralandırma sistemimiz yüz bir ve üç yüz arası, yani şehit ailesi kategorisi geçişinde yirmi altı ile yüz bir arası boş çıkıyor. Engelli kategorisinde de iki yüz başvurumuz vardı. yüz birden başlıyoruz, üç yüze kadar numaralandırma sistemimiz var. üç yüz ve dört yüz bir arası numaralar boş çıkacak. Başvuru numaralandırma sistemi listemiz w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden yayınlanmıştır. Dileyen vatandaşlarımız internet sitemizden başvuru listelerine ulaşabilirler diyoruz ve üç artı bir çekilişimize devam ediyoruz. yüz tane hak sahibini belirledik. Arkadaşlar ellerimizi görelim, karıştıralım, çekelim. iki bin otuz Yasin Ayaz çekelim. yedi yüz on iki Çilem Ural çekelim. altı yüz yetmiş altı Selman Ural çekelim. iki yüz otuz sekiz Fatma Parlak Kılıç çekelim. iki bin sekiz yüz altmış dört Böyle bir numaramız yok. Son rakamımız iki bin sekiz yüz elli iki olacak. Çekelim. bin sekiz yüz seksen iki Emine Hoçur çekelim. yüz on yedi Nail Akar çekelim. iki bin beş yüz yirmi bir Kerim Yılmaz çekelim. bin sekiz yüz doksan dokuz Döner Tezcan çekelim. bin dört yüz altmış dört Eda Yeniceli çekelim. iki bin yedi yüz elli sekiz Süleyman Ümit çekelim. bin sekiz yüz doksan dokuz Mükerrer kayıt efendim. Bu numara daha önce çıkmış. Tekrarlıyoruz. Çekelim. üç yüz otuz. Böyle bir numaramız yok. üç yüz ile dört yüz bir arası boş çıkacak efendim. Çekelim. iki bin dört yüz kırk üç Hanife Şahin çekelim. üç yüz otuz beş. Böyle bir numaramız yok. Konuşmanın başına söylediğim gibi üç yüz bir ve dört yüz bir arası boş çıkacak. Çekelim. bin altı yüz elli bir Zehni Ceylan çekelim. iki bin altmış üç Özlem Ayar çekelim. bin beş yüz kırk Ahmet Öztürk çekelim.
iki bin dokuz yüz otuz sekiz. Böyle bir numaramız yok. Son rakamımız iki bin sekiz yüz elli iki olacak. Çekelim. bin dokuz yüz elli yedi. Adem Civelek. Çekelim. beş yüz on sekiz. Naciye Metinyurt. Çekelim. iki bin iki yüz doksan dört. Sevilay Bekdemir. Çekelim. dokuz yüz yetmiş altı. Hamdi Bayram. Çekelim. bin dokuz yüz elli bir. Abdullah İnan. Çekelim. iki bin yedi yüz seksen üç. Hasan Aydın. Çekelim. bin beş yüz yetmiş yedi. Emine Çakır. Çekelim. iki bin yüz on dokuz. Fatma Temiz. Çekelim. yedi yüz yirmi bir. Zeki Kaptı. Çekelim. iki bin yüz üç. Fatma Şengül. Çekelim. bin dört yüz yetmiş beş. Orhan Ok. Çekelim. bin doksan yedi. Enver Toy. Çekelim. iki bin sekiz yüz yirmi yedi. Güler Kazan. Çekelim. bin yüz on üç. Ayşe Turan. Çekelim. altı yüz altmış beş. Gülüşah Memiş. Düzeltiyorum. Gülüşan Memiş. Çekelim. iki bin dokuz yüz yetmiş dört. Böyle bir numaramız yok. Son rakamımız iki bin sekiz yüz elli iki olacak. Çekelim. iki bin sekiz yüz doksan bir. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. bin yedi yüz elli dokuz. İbrahim Yazıcı. Çekelim. yedi yüz yirmi. Cengiz Çulfaz. Çekelim. dört yüz on bir. Ramazan Neslihan Yağmur çekelim. üç yüz altmış iki. Böyle bir numaramız yok. üç yüz bir ve dört yüz bir arası boş çıkacak. Çekelim. bin iki yüz elli dokuz. Recep Kaygusuz çekelim. iki bin beş yüz doksan üç. Asuman Tokmak Çelebi çekelim. yüz yirmi yedi. Bilgin Akgün çekelim. bin üç yüz elli altı. Cevat Akça çekelim. iki bin beş yüz otuz dokuz. Mehmet Akbayrak çekelim. iki bin iki yüz bir. Fadime Yılmaz çekelim. sekiz yüz doksan beş. Birgül Akkaya çekelim. bin beş yüz elli. Hatice Kaya çekelim. iki bin yüz altmış bir. Gülhan Çetin çekelim. iki yüz kırk dört. Mehmet Gümüş çekelim. bin beş yüz seksen yedi. Hatice Karakaya çekelim. iki bin dokuz yüz altmış altı. Böyle bir numaramız yok. Son rakamımız iki bin sekiz yüz elli iki olacak. Çekelim. bin dokuz. Altun Karaahmet çekelim. iki bin iki yüz on beş. Ali Güler çekelim. bin altı yüz kırk. Hazife Kaya, düzeltiyorum, Nazife Kaya çekelim. sekiz yüz altmış üç. Birol Güneş çekelim. altı yüz on altı. Tanju Bayram çekelim. bin yedi yüz elli iki. Şükrü Tekiroğlu çekelim. iki bin sekiz yüz yirmi dokuz. Numan Karademir çekelim. bin üç yüz dört. Aysel Oğuzhan çekelim. dört yüz altmış sekiz. Mehmet Ali Yazıcı çekelim.
iki bin seksen yedi. Mükerrer kayıt efendim. Bu numara daha önce çıkmış. Çekilişimizi tekrarlıyoruz. Çekelim. yüz on dokuz. Şakir Avcil çekelim. bin dört yüz seksen beş. Müzeyyen Güngör çekelim. altı yüz yetmiş yedi. Öznur Topar çekelim. iki bin beş yüz altmış iki. Hashatun Pir çekelim. bin yedi yüz seksen bir. Fatma Bayram çekelim. bin altı yüz doksan. Muteber Ural çekelim. iki bin dokuz yüz yetmiş iki. Böyle bir numaramız yok. Son rakamımız iki bin sekiz yüz elli iki olacak. Çekelim. bin sekiz yüz on dokuz. İsmail Özdemir çekelim. beş yüz üç. Fatma Suya Batmaz çekelim. bin sekiz yüz kırk yedi. Mükerrer kayıt efendim. Bu numara daha önce çıkmış. Çekilişimizi tekrarlıyoruz. Çekelim. iki bin altı yüz seksen iki. Zühal Urhan çekelim. beş yüz altmış sekiz. Yurdagül Kılıçarslan çekelim. bin dokuz yüz yirmi. Fazlı Yavuz çekelim. iki bin kırk üç. Samet Aydın çekelim. bin beş yüz otuz bir. Zeki Kınataş çekelim. dört yüz seksen yedi. Emrah Elmas karıştıralım arkadaşlar. Değerli Giresunlular, şu anda Giresun Merkez Aksu üç artı bir konut çekilişini gerçekleştiriyoruz. Saatlerimiz on iki yirmi üçü gösteriyor. yüz altmış yedinci hak sahibimizi belirledik. Devam ediyoruz efendim. Arkadaşlar çekelim. bin sekiz. Sinan Usta çekelim. iki yüz seksen beş. Mustafa Elbalı çekelim. iki bin üç yüz yirmi altı. Selim Alim çekelim. bin bir. Fazlı Aşkın çekelim. iki bin dokuz yüz yetmiş iki. Böyle bir numaramız yok. Çekelim.
kırk yedi. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. iki bin sekiz yüz altmış sekiz. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. bin üç yüz kırk altı. Güllü Demir Karatürk. Çekelim. bin üç yüz yetmiş üç. Olgun Mendeş. Çekelim. bin dört yüz altmış. Şükrü Kargın. Çekelim. altı yüz elli beş. Fatma İnç. Çekelim. iki bin doksan iki. Uğur Erdemir. Çekelim. yedi yüz doksan bir. Mustafa Bayar. Çekelim. üç yüz elli. Böyle bir numaramız yok. üç yüz bir ve dört yüz bir arası boş çıkacak. Çekelim. iki bin yirmi. Gürcan Akçay. Çekelim. beş yüz otuz dokuz. Kübra Öztürk. Çekelim. iki bin beş yüz yetmiş sekiz. Beytullah Eşitmez. Sevgili Giresunlular, üç artı bir çekilişimizi tamamladık. Hak sahibi olan vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyor. Biz saatlerimiz on üçü gösterdiğinde Manisa Şehzadeler Kurası'yla tekrar karşınızda olacağız. Herkese iyi günler diliyoruz efendim.